Bu resmi çok seviyorum. Tıpkı berbat bir kardan adama benziyor.
<laughs> Bu benim, bu benim. Bu dans çanıyla ilgilendiğim günden. Aa, o gerçekten de çok şirindi.
Evet şirindi ama zor zamanlardı. Senin başına birçok iş açmıştı. Çok şanslıydın.
Ama çok şekerdi.
Evet ama onun yüzünden az kalsın seni kaybediyorduk.
Evet haklısın. Şimdi olanları hatırlıyorum.
Evet bu. Onu buldum. Çok üzgün bir tavşan. Gerçekten de çok üzgün.
Hayır, o bir palyaço. Aa, artık o bir palyaço diyebilirim ama yine de üzgün bir palyaço.
Aa, evet şimdi oldu. Artık ona palyaço diyebilirim ama yine de üzgün bir palyaço.
İşte bu. Bu heykelimi artık bitirmiş bulunuyorum.
Aa, bu çok güzel Violet.
Teşekkür ederim.
Tabii ki kolay olacak çünkü Theo dede sana yardımcı oldu.
Hayır olmadı. Bana sadece bu buz heykelini kendi kendime yapmam gerektiğini söyledi.
Tabii ne demezsin.
Dandelion'u görüyor musunuz? Aa, baksanıza, sanırım gerçekten de yardım gerekiyor. Ay. Ay, Dandelion. Dur sana yardım edeyim.
Neden çekici düzgün kullanmıyorsun?
Bunu asla heykel yapamazsın.
Söyler misiniz? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? O benim heykelim.
Aa, ay.
Senin olduğunu biliyoruz. Sadece sana yardımcı olmak istedik. Tıpkı bir kuklaya benziyor. Bunun ne olduğunu tam olarak söylemek güç.
O bir kukla. Üstelik gerektiği zaman telleriyle hareket edecek.
<laughs> Bunu yapman çok zor. Başka bir şey yapmalısın. Mesela bir havuç ya da başka bir şey.
İstemiyorum. Sadece bebekler havuç heykeli yaparlar, tamam mı?
Ne demek istiyorsun? Bize baktığın zaman sen zaten bir bebeksin. Bak. İstersen ona biraz estetik katalım.
Hayır.
Daha iyi olacaktır.
Hayır.
Ay.
Hayır.
Aa, ay, çok özür dilerim Dandelion.
Aa!
Demek ki yeterince katı değilmiş. Sana bir teklifte bulunayım mı?
Hayır, senin fikrine ihtiyacım yok. Bu heykelimi mahvettin. <laughs> Bana bebek muamelesi yapmayın. Heykelimi kendi başıma yapmak istiyorum.
Aman Allah'ım.
O.
Bütün bu gürültü de neyin nesi?
Biz sadece yardımcı oluyorduk.
Her şeyi mahvettiler.
Açıklayabilirim büyük baba.
Durun, sakin olun. Heykel hakkındaki her şeyi banyo yaptıktan sonra bana anlatırsınız. İçeri gelin. Hava kararmak üzere.
Ben yıkanmak istemiyorum.
Büyük baba çıldırmış olmalı. Daha yıkanalı sadece birkaç gün olmadı mı?
Aa,
Çok sinir bozucular. Sen merak etme heykelcik. Seni öncekinden daha güzel yapacağım. İnan bana.
Oh, oh, oh. Oh. Yine aynısını yapmışlar. Buna inanamıyorum.
Ben heykelimi bitirdim.
Ben çoktan bitirmiştim.
Hızlı davranmanıza gerek yok. Yarışma için henüz 2 gününüz daha var.
Heykelimde eksik olan bir şeyler olduğunu düşünüyorum ama ne olduğunu bulamıyorum.
belki de biraz horlama ekleyebilirsin.
<laughs> Peki sen ne yapacaksın? Ne zaman denemeyi düşünüyorsun?
Eğer beni rahatsız etmeyi keserlerse parçaları yapıştırıcıyla tutturmayı düşünüyorum.
Yapışkan kullanmak mı? Bunu yapabileceğini hiç sanmıyorum.
Gülmeye devam edin bakalım. Yarışmayı kazandığımda hepinizin ağzı açık kalacak. Ha?
Yine mi? Yine zor bir zaman geçeceğe benziyor.
Bahse girerim yine o iğrenç komşudur. Yine buraya canımızı sıkmaya gelmiştir. Sana ne demiştim Bellflower? Bahçeme yeniden geleceklerini ve patateslerimi bir bir mahvedeceklerini söylemiştim. Bunu yapan her kimse kemiklerini işte böyle un ufak edeceğim. Neyi bekliyorsun Bellflower? Şu dağ sıçanlarını aylar öncesinden halletmemiz gerekiyordu.
Hayır Bay Ned. O zavallı hayvanlara zarar vermeyeceğimi size önce de söylemiştim.
Dağ sıçanı mı? Ama onlar kışın uyurlar.
Torunum haklı. Patates tarlanızı nasıl mahvedebilsinler ki?
En ufak bir fikrim yok. Ama bir tanesi benim topraklarıma girdi. Ve ben ona yapacağımı bilirim. Bana harika bir fikir verdiniz çocuklar. Madem ki kış uykusuna yattılar, o zaman ben de onların yuvalarına gider ve çıkacakları noktaları tek tek kapatıp oyuklarına zehir dökerim.
Bu kadar yeter Bay Nettles. Berbat fikirlerinizi kendinize saklayın.
Hadi şimdi hemen buradan çıkın. Bir daha da bu saçmalık için beni rahatsız etmeyin. Beni duydun mu? Bir daha asla.
Harikaydın büyük baba, ona gününü gösterdin. Eminim buraya uzun bir zaman daha uğramaz.
Ne kötü bir adamdı.
Kurtulduk. Bu sefer erken gitti.
İşte ben buna paçayı sıyırmak derim.
Yerin altında yaşayan hayvanlar ya heykelime bir zarar verirlerse? Şunlara bakar mısınız? Ben birinci olamazsam hepsi çok mutlu olacak gibi. Hemen bir şeyler düşünmem gerekiyor. Hemen. Cesaretin varsa yüzünü göster dağ sıçanı. Ah, işte oradasın. Gel de sana gününü göstereyim. Heykelimin yanından geçmek neymiş sana göstereceğim. İşte seni şimdi yakaladım. Hemen şimdi buralardan git. Buradan gitmen için sadece 2 saniyen var. Aa, bu olamaz. Sen sadece bir bebeksin. Bu saatte dışarıda ne arıyorsun? Bu saatte senin uyuman gerekiyordu. Aa, seni zavallı çocuk. Canın acımadı değil mi? Aa. Merak etme, Dandelion baban yanında. O sana göz kulak olacak.
Kayak dersi için hazır mısınız çocuklar?
Eldivenlerimi gören oldu mu?
Hazır mısın Poppy? Aha, işiniz bitti çocuklar. Bu kayakla hepinizi geride bırakacağım.
Durun, hala eldivenlerimi nereye koyduğumu bulamadım.
Violet acele et yoksa geç kalacağız.
İstersen bunları al Violet. Acele edin, kayak dersinizin başlamasına yarım saat kaldı.
Dandelion hala kalkmadı.
Kalkmadı mı?
Kalkmadı mı?
Dandelion ne yapıyorsun? Geç kalacağız hadi.
Kalkıyorum. Harika bir rüya gördüm. Bebek bir sıçan vardı ve benim peşimden geliyordu. Ama bu bir rüya değilmiş. Sen burada mı uyudun?
Hadi, kayak öğretmeni bize sinirlenecek.
Ay tabii, hemen geliyorum. Bir dakikaya kalmaz inerim.
Acele et. Seni bekliyoruz.
Ay. Aa. Aa. Şşt. Burada kalmak istiyorsan ses çıkarmaman gerekiyor. Dandelion'ı dinlemelisin, tamam mı?
Bir başkası seni görürse Bay Nettles'a söyleyebilir. O iyi biri değil ve sana zarar verebilir, tamam mı? Bu yüzden çarşafın altında saklanman en mantıklısı, anlaşıldı mı? Beni anladın değil mi bebek?
Hadi ama nerede? Yukarıda ne yapıyor?
Ha, işte burada. Uyanmak biraz güç oldu demek. Bak sana havuç keki yaptım.
Teşekkür ederim büyük baba.
Ne, sana yardımcı olayım. Ne?
Hayır, bunu kendim taşıyabilirim. Ben bir bebek değilim.
Ha?
Asla da bebek olmaya niyetim yok.
Oh.
Pekala, hadi gidiyoruz. Çok güzel bir gün olacağa benziyor. Dandelion unutma, Bay Nettles'ın bahçesine girmek yok.
Bugün atlayış yapmayı deneyeceğim.
Merhaba Bellflowers. Bugün o sıçanı yakalayacağımı hissediyorum. Kokusunu aldım ve kaçıracağımı hiç sanmıyorum. <laughs>
Sakın onu dinleme. Kafasında biraz doksanlık var.
Seni yaramaz sıçan. Orada olduğunu biliyordum. Saklanmanın anlamı yok. Artık çok geç. Benden kurtulamayacaksın. Oh. Hemen buraya gel seni pis sıçan.
Gel buraya ufak sıçan. Gel de sana gününü göstereyim. Neredesin ha? İşte seni yakaladım.
Bizler kayak şampiyonlarıyız.
Bizler kayak şampiyonlarıyız. Kaymayı seviyoruz her zaman. En iyi kayakçılarız.
Bacaklarıma kramp girecek.
<laughs> Hey Dandelion, madem ki büyüdün ve artık kendi işini kendin yapabiliyorsun, o zaman neden bize yemek yapmıyorsun? Harika değil mi?
Çok haklısınız çocuklar. Ama yemek hazırlasam bile bu benim bebeğim için olacak, tamam mı?
Her şey bitti. O küçük sıçanı buldum ve ona gününü göstereceğim.
Ne sen onu yakaladın mı? Ah, büyük baba Theo.
Senin evinde saklanıyor Bellflower. Hemen kapını aç ve onunla ilgileneyim dostum.
Yine mi rüya görüyorsun? Pekala, al sana kapıyı açıyorum. İçeride bir şey olmadığını kendi gözlerinle gör.
Senin sebzelerini de kurtardım Bellflower. Bana teşekkür etmelisin.
Bebekçik, bebeğim benim Dandelion, neredesin? Ah, küçük bebekçik, seni gördüğüme çok sevindim.
Memnun oldun mu Nettles? Gördüğün gibi burada hiçbir şey yok.
Burada kesinlikle hiçbir şey yok.
Ah, oh.
Peki bugün kayak yapmak istemediğinden emin misin?
Hayır. Çok yorgunum. Sonra görüşürüz. Pekala gittiler. Artık baş başa kalabiliriz ufaklık. <laughs> Bir bebeğe bakmak gerçekten de çok zor. Özellikle de dağıttıklarını temizlemek çok zor.
Merhaba Dandelion.
Dandelion, hadi biz geldik.
Oh, mahvoldum romatizmalarım. Çok yorucu bir gündü.
Evet, ben de çok yoruldum.
Aa, şuna bakar mısınız?
<laughs> O sıçanı elime geçireceğim. Bu o pis sıçanın icabına bakacaktır. <laughs> Bu sayede bir daha o pis sıçan sebzelerime asla zarar veremeyecektir. <laughs> İşte sizi buldum. <laughs>
Hayır. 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 Aa, bebeğim buradasın. Biliyor musun bebeğim, kuklan ve ben burada kalmanın iyi olmayacağını düşünüyoruz. Bence ailenin yanına gitmelisin. Bana Bay Darla aynısını söyledi. Bebek evine geri dönmeli. Bu onun için en iyisi. Bana Bay Darla aynısını söyledi. Bebek evine geri dönmeli. Bu onun için en iyisi, tamam mı? Şimdilik yat ve uyu, meraklanma. Bu çukurlar kesin kes sıçanlar tarafından yapılmış. Eminim. Bebek sıçanın ailesi buradaysa hiç şaşırmam. Neden babam havuçların kar altında büyüyebildiklerini bana söylemedi?
İşte sıçan orada.
Aa, merhaba baba, anne sıçan orada mısınız? Aa!
Seni yakaladım pis sıçan. Bu sefer bir yere kaçmana imkan yok. Yediğin zehirli havuçla bir yeri kazıyacak gücün dahi kalmayacak. <laughs>
Çıkarın beni. Burada tutsak kaldım. Hayır. Bana neler oluyor? Hayır bebek sıçanım, bebeğim. Bebeğim, yardım edin. Ne olur.
Altının değiştirilmesi gerekiyor. Bence bana biraz yardımcı olsan iyi olacak.
Allah'ım. Bütün bunların bir açıklaması olması gerek. Bu sıçanı Dandelion'un yatağında mı buldunuz?
Evet, bu sabah kalktığımızda bir ses duyduk. Ve orada Dandelion'un yatağında öylece yatıyordu. Bütün gece burada kalmış olmalı.
Bebeğin burada ne kadar kaldığı önemli değil. Ama sadece bilmek istediğim Dandelion'a ne oldu?
Hadi konuş artık. Dandelion nerede? Başı dertte mi?
Zavallı bebeği korkutmayı keser misin? Kucağa ihtiyacı var. O sadece bir bebek.
Şuna bakar mısınız? Her şeyi bilen kişi şimdi de bize bebekler hakkında bilgi veriyor.
Çok doğru. Bay Çok Zeki'nin de öğrenmesi gereken bir şeyler var. Bebeğim, Dandelion nereye gitti? Babanın ve annenin nerede olduğunu biliyor musun?
Ailesi hakkında konuşunca tepki verdi. Belki de Dandelion ailesini bulmak için dağa çıkmış olabilir. Bir şeyler yapmalıyız.
Hadi gidelim, kaybedecek vaktimiz yok. Hadi gidiyoruz. Kaybedecek bir dakikamız bile kalmadı.
Hadi çocuklar.
Gidelim Bellflower'lar.
Hadi gidelim Bellflower'lar.
Bellflower'lar. Bunu başarabiliriz.
Bunu başarabiliriz.
Biz Bellflower'larız.
Biz Bellflower'larız. Korkuyorum büyük baba, ya onu bulamazsak?
Merak etme evlat, onu bulacağız. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Dağılacağız ve onu bulacağız. Karşımızdaki ilk tepe burası. Dandelion muhtemelen ilk önce oraya bakmış olmalı.
Ha?
Hayır, burada kal bebeğim.
Orada bir şey bulmuş olmalı.
Ve işte orada.
Onu ben çıkarırım.
Dandelion ayağa kalk. Oo, onu sıcak tutmak gerekiyor.
Ha, başardın. Gözlerini açtı.
Aa, bebeğim.
Evlat, ne kadar zamandır buradasın? Bana neler olduğunu anlat.
Aa, bilemiyorum. Buraya sadece ailesini bulmak için geldim. Hiç bilmiyorum.
Gerçekten deli olmalısın. Neden bize bir şey söylemedin ki?
Hey, neler oluyor? Bütün bu gürültü de ne? Yerin altında uyumak da mı yasak ha? Chicory. Senin dışarıda ne işin var tatlım? <laughs>
Chicory mi?
Chicory bebeğim, sen nereye kayboldun? Çok teşekkür ederiz.
Canım benim.
Kış uykusuna yattığımız için onun kaybolduğunu dahi anlamadık. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Her şey yoluna girdi. Bebeğiniz bulundu. Artık üzülmenize gerek yok.
Çok teşekkürler. Bizim için yaptıklarınızı asla unutmayacağız. Çok teşekkürler. Bahar ayında görüşmek üzere.
İyi geceler. <laughs> Bunu duydunuz mu çocuklar? Benim ismimi söyledi, ismimi söyledi. Bana Dandelion dedi, Dandelion. <laughs> Bana ismimi söyledi, ismimi söyledi. <laughs>
Yardımına ihtiyacım var Grams. Bitmemiş bir işimiz var. Komşumuzla ufak bir görüşme yapmamız gerekecek.
Büyük baba, Bay Nettles'ın buradan hemen gitmesi için ona ne söyledin?
Tam hatırlamıyorum ama yüzlerce sıçanın buraya doğru geldiği haberini aldığını söylemiş olabilirim. Ayrıca gelmekte olan bütün sıçanların uyku için evinin alt kısmını seçtiklerini söyledim.
Evet doğru. Bunu duyunca tam bir sinir küpü oldu.
Ay, heykelin... Ay çok özür dilerim Dandelion.
Aa, önemli değil. Onu tamir etmemiz o kadar da uzun sürmez.
Hı?
Sahi mi? Yardım etmemizi mi istiyorsun?
Evet, ben bir çocuğum. Büyümek istiyorum ama bir anda değil tabii. Bu biraz geç de olsa olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü büyük olmak çok zor.
<laughs>